Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ek gıdaya geçiş sürecimizle ilgili nelere dikkat edilmesi gerekiyor, biz neler yaptık bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk önce tabii ki bildiğiniz üzere ilk 6 ay boyunca mutlaka anne sütü ya da formül sütle beslenmesi gerekiyor bebeklerin. Bunu unutmamamız lazım. 6 aydan sonra artık yavaş yavaş tadımlar başlıyor. Ondan sonra tabii porsiyon artıyor. Gitgide hayatına diğer besinler de girmeye başlıyor bebeklerimizin. Biz tabii ilk 6 ay diyoruz. 6. aydan sonra ek gıdaya başlanır diyoruz ama bu durum her bebek için geçerli değil. Bu genel bir kuraldır. Ama doktorların baktığı bazı kriterler var. Yani işte mesela uzun süre oturabiliyor mu bir öğün kadar? İşte bizim yediklerimize uzanıyor mu? İstiyor mu? Tepki veriyor mu? Ağzını açıp kapatıyor mu? Ya da işte kilosu nasıl gibi böyle doktorların dikkat ettiği, baktığı, gözlemlediği noktalar var ek gıdaya geçmek için. Mesela Özgü 5-5,5 tabii tam 5,5 aylıktı. Ek gıda tadımlarına başlamıştık biz. Çünkü artık zaten böyle bardağımızın, tabağımızın farkındaydı ve onlara uzanmaya başlıyordu. Öncesinde de doktorumuz zaten 6 ay öncesinde hem dik durabilmesi için gerekli kasları hem de mama sandalyesinde yorulmadan oturabilmesi için bazı oturma egzersizleri göstermişti bize. Onları yapmıştık ve sonrasında da işte 5,5 aylıkken ilk tadımımıza başlamıştık. Fark ettiyseniz tadım diyorum çünkü ek gıdaya başladı artık bebek 6 aylık oldu deyip de direkt böyle bir şeyler yedirmeye başlamamak lazım çok fazla. Sonuçta ilk bir sene boyunca bir bebeğin asıl besin maddesi anne sütü ya da formül mama olması gerekiyor. Bütün doktorlar böyle söylüyor. Yani %70'i yine aynı şekilde anne sütüyle devam edecek. Buna ekstra olarak da alışması için yavaş yavaş ek gıda olacak. Bir seneden sonra da yine %50 %50'ymiş. Yani hani tabii emmeye devam ediyorsa. O yüzden hani böyle ek gıdaya geçtik hadi o zaman bir kase çorba içsin, şunları yesin, bunları yesin gibi düşünmemek lazım. Zaten mideleri küçücük, hemen doyuyorlar. Doymayacak korkusuna kapılmamak lazım hiçbir zaman. <laughs> Önce porsiyonlardan bahsedeyim. İlk tadımınız bir çay kaşığıyla başlıyor. Bir müddet öyle gidiyor. Sonra bir tatlı kaşığı, sonra bir çorba kaşığı, sonra işte bir çay bardağı gibi ya da bir kase gibi düşünebilirsiniz. O porsiyona kadar çıkıyor. İlk öğünle başlıyorsunuz. Sonra bir ara öğün ekleniyor. Ondan sonra ikinci öğün derken böyle zaten 3 ana öğün, bir ara öğün yapana kadar bebek neredeyse yaşını karşılamış oluyor. Bunu en iyi doktorunuz yönlendirir. Tabii bebeğe göre değişiyor olabilir. Sonuçta ben doktor olmadığım için bu konuda da sizi yanlış yönlendirmek istemem. Peki neyle başlamalı? Bu çok kafa karıştıran bir soru. Yoğurtla başlayan var, meyveyle başlayan var, sebzeyle başlayan var. Bu aslında tamamen doktorun ve daha çok da annenin tercihi olan bir konu bence.
Şöyle ki ben sebzeyle başladım. Sebzeyle başlamak istedim. Doktorumla da bunu çok detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Sebebi de şu. Bebekler eğer bir besinle ayından erken tanışırlarsa eğer o an alerjik bir reaksiyon gösterebilir, göstermeyebilir. Göstermese bile erken tanıştığı bir besine karşı ileride yetişkin hayatında intolerans dediğimiz duyarlılık ya da tamamen alerjiye dönüşecek bir reaksiyon verebiliyor. O yüzden de her şeyi zamanında ve mevsiminde tanıştırmak çok önemli. Süt ürünleri de bildiğiniz üzere biraz alerjen besinler olduğu için ben hemen yoğurtla tanışmasını istemedim açıkçası. Doktorumla da konuştuk, söyledim zaten, ona da mantıklı geldi. Hemen süt ürünü vermeyelim dedik. Sebzeyle başladık. Meyveyle başlamamamızın sebebi de meyve tatlı geliyor, çok cazip geliyor. Sonrasında önüne sunduğumuz sebzeler bebeklere yavan geldiği için kabul etmeme gibi zorluklar olabiliyormuş. Sebze olarak da başlangıç için işte patates, havuç, tatlı patates, bal kabağı, sakız kabak ilk olarak başlamak için çok uygun sebzeler. Alerji yapma ihtimalleri çok düşük sebzeler. Biz ilk gün havuç verdik. Sonrasında tatlı patatesi tattırdık. Normal patates, kabak derken işte bu sebzeleri tatmış oldu ama bir de şöyle bir şey var. 3 gün kuralı diye bir şey var. Bir sebzeyi ya da meyve ne tattırıyorsanız ilk defa deneyeceği bir şey, bu yoğurtta da geçerli. 3 gün boyunca sadece onu tattırıyorsunuz. 4. gün yeni bir şey ekliyorsunuz. Ki 3 gün boyunca bir alerjik reaksiyon gösteriyor bebeğinizi kontrol etmeniz lazım. Bu reaksiyonlar nelerdir? Pişik olabilir, kakasında kan ya da salyamsı tarzı şeyler olabilir. Böyle bir durumla karşılaştığımız zaman da doktorumuza danışmamız gerekiyor. Mutlaka iletişime geçmemiz gerekiyor. Baktınız 3 gün boyunca bir şey denediniz, hiçbir sıkıntı yok. O zaman 4. gün yeni bir şey ekleyip o sıkıntı olmayan besini de vermeye devam edebilirsiniz. Ama eğer bir reaksiyon gösterdiyse o ürünü vermeyi kesmeniz gerekiyor. Sanırım bir müddet kesip sonra tekrar denenebiliyor bildiğim kadarıyla ya da denenmiyor da olabilir, bilmiyorum. Sanırım verdiği reaksiyona göre bunun doktorun vereceği bir karar. Nasıl verdim? Buharda haşladım güzelce. Ondan sonra da kesinlikle blenderdan geçirmedim. Çatalla ezdim. Sonrasında da işte kaşıkla biraz tadına baktırdık. İlk gün böyle oldu. İlk gün çok sevmedi, yutmayı bilemedi, ağzına tutmayı bilemedi, çıkardı falan. Tabii ki panik yapmayacağız, zorlamayacağız, üzülmeyeceğiz. Bu zamanlar çok keyifli zamanlar. Bebeğiniz yeni yeni şeyler keşfediyor ve çok büyük bir adım atıyor aslında. Büyümesi, gelişimi için de çok önemli bir adım. O yüzden daha çok tadını çıkarmamız lazım. Onunla böyle suratını ekşitmesini, tükürmesini bile eğlenerek izlememiz gerekiyor aslında. Çünkü bunlar doyumluk değil, tadımlık. İkinci gün bu fileler var biliyorsunuz.
Sebze fileleri, sebze meyve fileleri. Ona doldurup kendi yemesini sağlamak için onu verdim. O zaman daha çok hoşuna gitti. Çünkü suyunu emdi. Havuç bir de tatlı olduğu için cazip geldi. Böyle cuk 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 eme eme onu bir güzel yedi. Ondan sonra 3. gün kaşıkla da ve o fileyle de denediğim zaman çok severek kabul etmiş oldu. İlk sebze deneyimim böyle oldu. Sonrasında tatlı patates vermiştim, söyledim. Onu zaten bayıldı. Hem havuca göre kıvamı çok daha yumuşak, patates nişastalı, hem de tadı daha tatlı olduğu için onu bayılarak yedi. Bu arada Özgün'ün favori sebzesi kabak. <laughs> Yani böyle şimdi tabii parmak gıda şeklinde yiyor, o kendi yiyebiliyor. 11 aylık oldu. Direkt onu böyle turuncular sarılar arasında yeşili seçiyor ve direkt onu alıp onu yiyor. En sevdiği sebze kabak oldu. Bu duruma da çok <laughs> seviniyorum. Evet, tek tek böyle öncesinde kendi tadını almaları için ayrı ayrı tattırmak da çok önemli. Çünkü onların çok kuvvetli olan o tat duyularını daha da geliştirmesini, damak tatlarını kuvvetlendirmesini sağlıyorsunuz aslında. İleride bir karışımlı daha kompleks öğünlere geçtiği zaman da onu çok güzel ayırt edebiliyor. Tadını algılayabiliyor. Bu da onun için ilerisi için de çok iyi bir şey. Ne kadar çok duyu geliştirirsek o kadar çok beyin gelişimi artmış olur demek bu. Bir de ben ilk başlarda, ilk başladığım zamanlar bu havucu dedim ya ezdim çatalla, onu kendi sağdığım sütle seyreltiyordum. Hem hazmı daha kolay oluyordu hem de çok yabancılamıyordu, daha rahat yiyordu. Siz de eğer emziriyorsanız sütünüzle, emzirmiyorsanız da formül sütle birazcık seyreltebilirsiniz verdiğiniz sebzeleri. O zaman çok daha rahat ve keyifle yiyecektir bebeğiniz. Hatta biraz da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Yani bu 6. aydan itibaren zeytinyağı güvenle kullanabileceğiniz çok faydalı bir besin. İlk başlarda çatalla bayağı ezmeniz gerekiyor püre gibi ama blender'daki o softluk olmaması lazım. Yine o az da olsa bir pütürlük var çatalla ezdiğinizde. Bunu gitgide her ay birazcık daha taneli hale getirmeniz lazım. Sonrasında zaten böyle irmikler, yulaflar falan girdikçe de o daha böyle pütürlü olduğu için onun çiğneme, yutma refleksleri de daha gelişiyor. Bu da önemli bir nokta. Aman diyeyim, blender yok, çatalla eziyoruz. Yiyebileceği sebzeler arttıktan sonra işte 2 eklendi, 3 eklendi derken artık karışımlar yapıyorsunuz. Bu kısmı çok zevkli. Hatta ilerleyen aylarda doktorunuzun yönlendirmesiyle bunun içine işte ilik suyu da katıyorsunuz. Çok faydalı, hem demir ihtiyacını hem kolajen ihtiyacını sağlıyor. Protein kaynağı. İşte havuç, tatlı patates gibi, kabak havuç gibi. Ama burada dikkat etmemiz gereken birbirine uyumlu, tadı lezzetli besinleri, sebzeleri birbirine karıştırmak, bulamaç yapmak değil aslında. Çünkü her alanda olduğu gibi bebeğimizin beslenmesinde de bebeğimize saygı duymamız lazım aslında. Ben yani mesela kendim yiyemeyeceğim bir şeyi ona yedirmiyorum. Hatta biz bazen böyle ona haşladığımız o buharda sebzeleri biraz daha fazla yapıyoruz.
Oturuyoruz, hepimiz aynı öğünü yiyoruz. Yani kendimizin de yiyebileceği şekilde lezzette bir şeyler Özgü'ye yedirmeye çalışıyorum. Bir de ilk bir sene boyunca kesinlikle tuz eklemiyoruz. Bu sebzelere ne yapıyorsanız tuz eklenmiyor. Evet, 3 gün 3 gün derken 1-1,5 ay geçti, sebzeleri denedik biz. Sonrasında artık doktorumuz dedi ki yoğurda başlamanın zamanı geldi. Meyveyi en sona attık. İyi ki erken başlamamışım dedim bu noktada. Çünkü zaten Özgü ilk tattırdığımda yoğurdu sevmedi. Direkt yüzünü ekşitti, yapıp çıkardı <laughs> yoğurdunu. Hiç zorlamadım, ara verdim. Birkaç gün sonra tekrar denedim. Yine aynı tepkiyi verdi. Bir hafta boyunca hiç vermedim. Sonrasında denedim. Yine aynı tepkiyi verdi. Bu sefer işte günün farklı saatlerinde denedim. Evin farklı yerlerinde denedim. Mutfağın bir cam kenarına götürdüm. Bir masanın orada yedirdim. Bir balkona çıkardım derken derken bir şekilde kabul etti. Ama o an istemediği zaman vermedim. Ara verip ne zaman isterse o zaman vermeye çalıştım. Ve şöyle düşündüm, hiç üzülmedim. Yoğurt yemiyor, işte beslenemeyecek, boyu uzamayacak falan gibi hiç düşünmedim. Çünkü bence yani eğer o an ona ihtiyacı yoksa bebek almaz. Bebeğimizin içgüdülerine güvenmemiz lazım. İşte bunu sevmiyor, bunu seçmiyor. Sevdiği bir şey bulursunuz. Daha sonra tekrar denersiniz. İhtiyacı olduğu zaman emin olun onu zaten alacaktır bebeğiniz. Sonrasında zaten yoğurdu da kabul etti. Biraz biraz yemeye başladı. Meyveler de araya girdiğinde artık meyveleri yemeye başladığımızda yoğurdumuza meyve de karıştırdığımız zaman meyveli yoğurdumuz, bizim kendim mayaladım ben en başından beri, hala kendim mayalıyorum. Zaten sık sık mayalarım, severim. Yani ev yoğurdunu daha çok seviyoruz biz de. Meyveli yoğurdu geçtikten sonra çok daha fazla sevmeye başladı Özgü. Şimdi sade de yiyor, meyveli de yiyor. Çünkü artık onu tolere edebilecek durumda. Sonuçta mesela onu yediği zaman eğer gaz yapıyorsa, hazımsızlık yapıyorsa, işte midesini ağzına getiriyorsa, bir şişkinlik yapıyorsa bebek onu istemeyecektir. O yüzden bizim de ısrar etmemiz çok doğru olmaz. Şöyle meyveler aslında tabii ki 6. aydan hatta 4. aydan itibaren verilen meyveler bile var. Mesela işte çocuk çok az kilo aldığı zaman doktor böyle sayılı nadir güzel doktorlarımızdan, hemen mamaya başlamayan doktorlarımızdan, onlar mesela 4. ayda meyveye tadımlara başlayabiliyorlar ek gıdaya daha erken. Sebze ve yoğurt ağır gelebileceği için 4. ayda verilebilen ne var? Elma var, armut var. Onlarla direkt meyveyle de ek gıdaya başlanabiliyor. Bu tamamen dediğim gibi doktorla sizin karar vermeniz gereken bir şey. Doktorumuzun fikirlerini, önerilerini kesinlikle göz ardı etmemeliyiz. Biz işte bir ay, 1,5 ay kadar bir sebze tadımı oldu. Onların karışımıyla ilerledik. Sonra işte 7. ay gibi yoğurt yedik. Sonra 8. aya doğru artık sebze, meyvelere geçtik.
Hatta şöyle 7,5 aylıkken falan yoğurt yerken hemen bir ay beklemeden tabii meyvelere de başlamıştık biz. Elma, armutla başlıyorsunuz. Yaz aylarında şeftali başlayabilirsiniz yine 6. ayda. Mürdümerik yanlış bilmiyorsam başlanabiliyor. Muza hemen başlamadım. Biraz işte hazımsızlık problemleri ya da kabızlık olmasın diye, sonuçta biraz ağır gelebilir diye onu biraz daha sonra yaptım. Hemen 6. ayda muza başlamadım. Sonra zaten işte 8. aydan sonra avokado, işte ceviz eziyordum, muz ekliyordum. O üçlü karışım onu çok seviyor. O şekilde verdim. Sonra yulafa geçti, karbonhidrat ekledik 8. ayda. Yine elmalı muzlu yulaflar yaptım. Hala da çok severek yiyor. Karpuz, kavun işte belli bir aydan sonra yine erken başlanabilen meyvelerden. Ayına uygun ve mevsimine uygun bir şekilde, yani internette de çok kolay bilgiler edinebiliyor. Doktorunuz da zaten sizi aydınlatacaktır. Sonrasında da meyvelere geçiliyor. Ama bazı alerjen besinler vardır. Mesela çilek, kivi, domates, nohut, patlıcan. Bunları doktorlar ilk bir sene kesinlikle önermiyorlar. Hatta patlıcan 2 yaşından sonra tüketiliyormuş. Bu bebek tarhanalarında da lütfen dikkat edin. Yani domates, nohut olabiliyor. Alerji de yapabilir, yapmaya da bilir tabii. Yine öncesinde deneyerek, tadarak yapabilirsiniz ama bu tarz ürünler tükettiğinizde bebeğinizde pişik görme olasılığınız çok yüksek olabiliyor. O yüzden bence bir sene beklemekte fayda var. 7-8 aydan sonra daha pütürlü şeyler vermemiz gerektiğini söylemiştim. Burada meyveler de aslında bu yönde çok faydası oluyor bebeklerin çiğneme refleksine. Yani muzu zaten böyle hafif ezip ya da böyle elinizde yumuşatıp bile verdiğinizde kendi eveleye geveleye çok rahat yiyebiliyor. Elma, armut da öyle, yine cam rendede rendeliyorsunuz. İstediğiniz kadar rendeleyin. Böyle suyu da çok çıksa bile onun yine bir pütürlü yapısı var. Bu da yine bebeklerin çiğneme refleksi için çok faydalı, hem de vitamin deposu. Bu arada hurma da bebekler için çok faydalı. Onu da yine işte ıslatabilirsiniz. Püre haline getirip bir şekilde işte yulafına ya da meyvesine karıştırarak tüketmesini sağlayabilirsiniz. Çok faydalı bir besin hurmada. Böyle güzel güzel anlatıyorum. Şu an hani 11. aydayız biz. Fakat tabii böyle çok kolay olmadı bütün tadımlar. Bazı çok sevdiği şeyler oldu. Bazı hiç ağzına almadığı şeyler oldu. Bazı öğünler hiçbir şekilde, özellikle diş sancılarının olduğu zamanlar ne en sevdiği şeyleri bile sunsak yemediği de oldu. Öyle olabiliyor işte, yani nasıl bizim anımız anımızı tutmuyorsa bebeklerin de öyle. Bu işin kilit taşı sabır.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Yani zorlamaya gerek yok çünkü bebeklerde bu bir travmaya yol açıyor. Sonrasında yeme bozuklukları oluyor. İştahsız olabiliyorlar ya da obezite eğilimleri olabiliyor. O yüzden de sabırlı bir şekilde, onun için de bu olayı çok keyifli bir hale getirecek şekilde denemeye ve gelişmeye devam etmemiz gerekiyor. Hem biz yeni yeni şeyler öğreniyoruz, hem bebeğimiz yeni yeni şeyler öğreniyor. Bu anlara tanık olmak bile çok güzel. Tadını çıkarmak ve sabretmek gerekiyor. Ne oluyor? Böyle artık el kol hareketlendi, aldığını atabiliyor. Her yer dağılabiliyor. Yani mesela öyle öğünlerimiz oluyor ki Özgü böyle makarnayla banyolar yapıyor. <laughs> Kulaklarına falan sokuyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde keşfedecek, bu şekilde öğrenecek. Biz hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Sabırlı bir şekilde denemeye devam edeceğiz. Burada böyle en kolaya kaçılan şey tabii hani çağımızın getirdiği bir durum ama böyle hemen bir tablet, telefon, televizyon verip bebeklerin böyle farkında olmadan bir şeyleri yemesi. Maalesef bunun onlara çok bir faydası yok. Bir şey öğrenemiyorlar. Zaten böyle ona kilitlenmiş bir şekilde ne yediğinin de farkında değil, doyduğunun da farkında değil. Bu normal insanlar, yetişkin insanlar için bile bir şey izlerken yemeyin deniyor çünkü doyma duygusunu anlayamıyorsunuz. Aynı şekilde bu bebekler için de geçerli. Onun öğrenmesi için böyle dikkatini bir yere kilitleyip sonrasında onu zorla bir şey vermememiz gerekiyor. Bebeğimizin ne yediğinin farkında olması çok önemli. Özellikle bu BLW zamanlarında da öyle. Biz ilk başta BLW ile başlamadık ama şu an yapıyoruz. Çünkü Özgün'ün hazır olmasını bekledim. Yani yarı BLW, ılımlı BLW diyebiliriz yaptığımız aslında. Bu 9. aydan sonra şu hareket daha geliştiği için biz böyle 8 gibi yavaş yavaş başlamıştık kendi kendine yemesine. Hem de böyle artık ezmeme gerek kalmadan yiyebilecek büyüklüğe gelmişti Özgü ve artık kendi zaten kaşığını tutmak istiyordu, meyvesini almak istiyordu. Kendi böyle bir yeme eğilimini gördüğüm zaman hemen BLW'ye geçtim. Bu süreç de çok zor. Bununla ilgili de ayrı bir video çekmek istiyorum aslında. Neler yaşadığımızla ilgili. Her şey yerlere atıldı, her şey tepemize atıldı, tabaklar atıldı. <laughs> O vakumlu bile olsa atılıyor yani, çok güçlüler. Ama eninde sonunda pes etmediğimiz süre sonunda, yani 3 hafta kadar <laughs> uğraşıyorsunuz neredeyse. Sonrasında kendi kendine hemen hemen her öğününü yiyebiliyor şu an Özgü. Şöyle düşünün, önüne muz koyuyorsunuz, şeftali koyuyorsunuz, bisküvi koyuyorsunuz, belki peynir. Hepsinin rengi farklı, hepsinin yumuşaklığı farklı ve hepsinin tadı farklı. Çocuklar onları inceliyor, bakıyor, dokunuyor, kokluyor bazen, görüyor rengini, ağzına alıyor, tadı farklı, verdiği hissiyat farklı. Öyle olduğu zaman aslında birçok duyusunu çalıştırıyor ve beyninde bir sürü yeni sinir ağları oluşuyor. Bu ne demek? Beyin gelişimi demek.
Loblar arasındaki iletişimin kuvvetlenmesi demek. Onlar için sadece beslenme, karnını doyurmak gibi bir şey değil. Tamamen beyin gelişimleri hem de kollarıyla koordine çalıştıkları için motor gelişimi demek. O yüzden de aslında çok daha önem vermemiz gereken ve sabrederek onlara en doğru şekilde bunu öğretmemiz gereken, onlara güvenmemiz gereken bir olay ek gıdaya geçiş. Benim en tedirgin olduğum şeylerden biri de bu böyle kendi kendine yemeye başladığı zamanlar. Bu arada kendi kendine yemeye başlamasını biz pankek ve mücverle başladık, omletlerle başladık. Sonrasında sebzeler ve parmak gıda, işte meyveler, sebzelere geçtik. Burada benim en büyük tedirgin olduğum şey aslında boğazına kaçma olayıydı. Öğürmeyi zaten artık ayırt edebiliyordum. Onda panik olmuyordum tabii ki ama boğazına kaçtığım zaman ne yapmam gerekiyor? Çünkü siz bağırdığınızda, ağladığınızda, kızdığınızda ya da çok panik olduğunuzu belli ettiğiniz zaman bebek de korkuyor, ağlıyor, travma olarak kalıyor ve bir şey yemek istemiyor. O yüzden yine sakinliğimizi korumamız gerekiyor ama bu bir anne için çok zor bir şey. Boğazına kaldığı zaman ne yapmam lazım? Doktorunuza sorabilirsiniz. Size o manevrayı gösterebilir, nasıl müdahale etmeniz gereken. Ufak bir ilk yardım bilgisi alabilirsiniz. İnternetten de izleyebilirsiniz yine aynı şekilde. Bu konuda da bilgilenmekte bence ek gıdaya başlar başlamaz aslında bu konuyla bilgilenmekte fayda var. Kendinizi daha güvende hissedersiniz. Bir de bebeğim kilo almıyor, işte çok emiyor. O yüzden işte ayda 2 kilo aldıran mamalar, tarifler falan böyle internette çok fazla görüyorum. Bunlara da çok fazla rağbet etmemek gerekiyor. Çünkü her bebeğin kendi bir büyüme eğrisi var ve doktorunuz bunu takip ediyor. Zaten az olursa ona göre de müdahale edecektir, sizi bilgilendirecektir. Şöyle mesela Özgü çok fazla hareketlenmedi. Emekleme, yürüme girişimi çok olmadı. Döne döne ya da sürüne sürüne ilerliyor ve çok hareketli bir bebek olmadığı için de daha toplu bir bebek, bayağı tombik bir bebek. Ayına göre de kilosu biraz <laughs> fazla bu yüzden. O yüzden böyle bir an önce <laughs> yürümesini ya da emeklemesini bekliyoruz. Ama çok hareketli bebekler var. Çok hızlı yürüyen, çok hızlı emekleyen, durduğu yerde bile eli kolu durmayan. Öyle olduğu zaman tabii kilosu daha az olabiliyor. Bu hani zayıf, doymuyor, bakımsız demek anlamına gelmiyor. Yani her bebeğin kendi bir ritmi var. O yüzden de böyle sırf kilo alsın diye onu böyle unlarla, irmiklerle şişirmeye de çok gerek yok. Bu konuda da daha dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Önemli olan çünkü besin değeri yüksek yiyeceklerle çocuğun beslenmesi. İşte vitamin ihtiyaçlarını karşılasın, protein ihtiyaçlarını karşılasın, kemik diş gelişimi için kalsiyum ihtiyaçlarını karşılasın. İşte demir, mineral gibi eksiklikleri olmasın. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ve ay ay zaten bunları yavaş yavaş ilerletiyorsunuz. İşte çinko ve faydalı yağlar için 8. aydan itibaren yanlış hatırlamıyorsam işte ağaçta yetişen yemişler, ceviz, badem, fındık bunları ekliyorsunuz. Belli bir zamandan sonra protein olarak işte kıyma, özellikle kuzu kıyma öneriliyor. Yumurta sarısı başlanıyor.
Sonrasında yumurtanın beyazı ve işte balık başlıyorsunuz beyaz proteinlere. Bu şekilde çocuklar için aslında faydalı olacak yiyeceklere dikkat etmemiz. Bu şekilde sağlıklı işte karbonhidratı, proteini, yağı, meyvesi, sebzesi bunları böyle dengeli öğünler ve tabaklar hazırlamak burada daha önemli. Yani işte yoksa yaparsın böyle dayanırsın una, ekmeğe, çocuk zaten kilo alır ama o böyle onun için sağlıklı bir şey değil. Saç sağlığı, göz sağlığı, tırnak sağlığı, deri cilt sağlığı bunların hepsi bir bütün aslında. Bir de nacizane tavsiyem, aman yani lütfen dikkat edin, paketli gıdalar vermeyin. Evet çok zor. Yani her öğün ayrı hazırlıyorum Özgün'ün yemeğini. Yani işte 3 ana öğün, 1 ara öğün, 4 öğün ben mutfakta Özgü'ye bir şeyler hazırlıyorum. Özeniyorum. Zor, kolay değil. Bebe bisküvimizi evde yapıyoruz. Özgün'ün ekmeğini evde yapıyoruz. Peynirini kendimiz yapıyoruz. Yoğurdunu kendimiz mayalıyoruz. İşte sebzeleri alırken de yine eğer tabii ki böyle bir ulaşma imkanınız varsa bazı sertifikalı siteler var, çiftlikler var. Buralardan böyle tarım ilacı kullanılmayan, işte tohumuyla oynanmamış organik dediğimiz sebzelere ulaşırsanız güvenli, çok daha faydalı olur onun için. Çünkü bebeğimizin hormon dengesinin bozulmasını istemeyiz. Bu diyabete sebep olabiliyor, erken ergenliğe sebep olabiliyor ya da işte obeziteye sebep olabiliyor. Bunların hepsi riskli hastalıklar, yaşam kalitesini etkileyen hastalıklar. Kanserin en büyük sebeplerinden biri bu. Mümkün olduğunca dikkat etmemiz gerekiyor beslenmesine. Paketli gıdalar kullanmamamız lazım. Çünkü içlerinde şeker var. Yani yetişkinlerin bile yeme, yani o cici bebe bisküvileri bizlere bile zararlı olan bir bisküvi, bebek bisküvisiyle alakası yok, yakınından bile geçmiyor. Bildiğiniz şeker katılan bir bisküvi, içinde koruyucu, tatlandırıcı bu tarz zararlı şeyler var. Yani yazmayın paket, bakmayın pakette proteinli, vitaminli yazmasına, maalesef bebeğimiz için faydadan çok zarara sebep olan ürünler onlar. O yüzden evde ne yapabilirseniz kâr gibi düşünün ve o paketli gıdaları vermemeye çalışın. Çok mecbur kalınabiliyor. Çok ciddi böyle acil <laughs> durumlar olabiliyor tabii. O zaman hani yine bebeğe en uygun ürünü marketten seçebilirsiniz. Ama onun haricinde bence paketli gıdalarla ne kadar geç tanışırsa, neredeyse yani okula başlayana kadar tanışmasa iyi tabii ki. Ne kadar geç tanışırsa o kadar iyi. Ama tabii böyle acil durumlarda bir iki kere verdim diye de dünyanın sonu değil. Hani her zaman biz sabrımızı, sakinliğimizi koruyacağız. Panik olmamamız gereken konular. Hem zorluklarla hem de keyifli anlarla dolu bir süreç bu ek gıda süreci. İşte zamanında başlamak, mevsimine ve ayına uygun ürünler kullanmak, porsiyon kontrolüne dikkat etmek, çocuğun kararlarına saygı duymak, düzgün besleyici ürünler, ev yapımı ürünleri vermeyi tercih etmek, asıl besininin anne sütü ya da formül süt olduğunu asla unutmamak, çok sabırlı olmak, ilk yardım eğitimi ya da o bilgisini almak, bunlar işte en önemli noktalar.
Evet, eğer bu konuyla ilgili bir sorunuz olursa yorumlara yazarsanız ben de seve seve cevaplar, yardımcı olmaya çalışırım. Sizlerin tecrübelerini de yorumlarda dinlemek için sabırsızlanıyorum. Videonun başında da söyledim. Bebek liderliğinde beslenme ile ilgili kendi tecrübelerime dayanarak nacizane bir videoda çekeceğim mutlaka en yakın zamanda. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.